Bakın size şimdi ne yemekler yapacağım ben. Deplasman lezzetleri. Hingel, hindi gel ama ne olursa olsun yine gel. Sivas'ımıza gel, Yiğidolar diyarına gel. Parmaklarını yiyeceksin. Dök biraz yavrum. Nusret gibi pata pata pata. Evet ben e, tabii takımda futbolcu kesme konusunda uzmanım. Gördün mü? Ya. Bu da dükkanı yedi be. Ye yavrum ye. Anam bakmıyordu, ben bakıyorum sana. Daha ne istiyorsun? Bunlar her gittiği yerden yedi doymadı gözü ya. Hayırlı cumalar hacı abi.
Yiğidoların şehri, Cumhuriyet şehri Sivas'tayız bu hafta. Deplasman lezzetlerindeki durağımız Sivas. Kiminle bir araya geleceğiz Sivas'ta? Sivasspor Teknik Direktörü Bülent Uygun'la bir araya geleceğiz. Şehrin, bu yörenin en özel yemeklerinden birisini, hingeli birlikte yapmaya çalışacağız Bülent Hoca'yla. Ardından tabii ki yaptığımızı da yiyeceğiz. Ama öncesinde Sivas'ta çok güzel tarihi eserler var. Hem çarşıyı hem de Sivas'taki bu tarihi eserleri bir gezelim. Ardından Bülent Hoca'nın yanına gidip mutfağa girelim. Hadi başlayalım. Ya istiklal ya ölüm. Cumhuriyetimizin kuruluş parolası olan bu sözler işte bu salonda söylendi. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda şimdiki adıyla Atatürk Kongre Müzesi'nde bu salonda Cumhuriyet'in temelleri atıldı. Biz de elbette Sivas'a gelmişken burayı ziyaret etmeden gitmeyelim dedik. Sivas'a kadar geldik. Köfteyle döner yemeden Sivas köfte ve dönerini tatmadan dönmek elbette olmaz. Yarım porsiyon, yarım yarım söyledim. Daha önümüzde uzun bir yolculuk var. Bülent Hoca'yla yemekler yapacağız. Onları tadacağız. O yüzden biraz az yiyeyim dedim. Tadalım. Köfteden başlayalım. Döneri de tadalım.
Evet, öncelikle Sivas'ımıza hoş geldiniz. Deplasman lezzetleri güzel olur, keyifli olur.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sen seninkini giy, ben benimkini.
İyiyiz hocam. Önlüklerimizi giyelim hocam.
Ne demiş Mevlana? Ne olursan ol yine gel. Ama demiş dön gel. Ne yap?
Hingel mi?
Hin gel. Sivas'a gel. Güzelliğe gel. Yiğidoların mekanına gel. Bakın size şimdi ne yemekler yapacağım ben. Parmaklarınızı yersiniz. İçli köfteler, dolmalar size hepsini. Madımak çorbalar.
Hocam neler yiyeceğiz bugün?
Parmakları yiyeceğiz birader.
Geçelim mi hocam mutfağa?
Geçiyoruz inşallah. Hadi buyurun.
Mutfağa girdik Bülent Hoca ile birlikte. Hocam çalışmaya başladınız bile.
Evet, evet kardeşim. Öncelikle hoş geldiniz Sivas'ımıza. Gerçekten Yiğidolar diyarı.
Hoş bulduk hocam.
Bu memleket her şeyle, her güzelliği hak ediyor. yedi milyon insanın altı buçuk milyonu e, gurbet ellerde bu vatana, millete hizmet eden, çalışan, çok çalışkan özel bir insanlar topluluğu ve onların en güzel yemeklerinden bir tanesi de madımak çorbası dediğimiz ya da, ya da madımak yemeği aslında. İnsanların o şekilde belirlediği çok güzel bir yemek yaptım size. Mutlaka yiyin, tavsiye ederim.
Madımak'la başlayalım hocam.
Madımağı sana bunun güzelliğini yiyebilmen adına madımağımı sana sunuyorum.
Birçok yemeğimiz var. Madımak'la başladık, şöyle göstereyim.
Tamam.
Hingel yapmaya çalışacağız hocam. Asıl sınav herhalde orada.
Bir, biraz sonra hingel de yapacağım size. Hingel, hindi gel ama ne olursa olsun yine gel. Sivas'ımıza gel, Yiğidolar diyarına gel. Parmaklarını yiyeceksin. Ama ondan önce size daha değişik bir şey size sunacağım. Bu çorbayı parmaklar ve ağzınız böyle tadından doyamayacaksınız. Feskutan diyorlar. Ee, bu aslında bir yoğurt çorbası. Aynı zamanda içinde ilik suyu olan e, yeşil mercimeklerle birlikte yapılmış anneanneler, dedeler zamanından kalma özel bir çorbayı size yaptım. Kendi ellerimle, yani yemekte sizi bugün keyiften inanılmaz bir şekilde zevk alacağınız, hem vitaminler yönünden çok değerli ve güzel olan bir çorba size takdim edeceğim. Deplasman lezzetleri. Deplasmana gelen Bunları güzel bir şekilde yiyebilir. Size şimdi hingel, hani hindi gel, hemen gel, şimdi gel, Sivas'ımıza gel dediğimiz özel yemeğimizi inşallah hamurunu açacağım. Buradaki en büyük şey şu, niyet ettim, niyet eyledim. Zaten niyet etmek çok önemli. Sevginizi katmak çok önemli. Yani bu işe e, besmeleyi çekerek başladığınız her yemekte niyetiniz güzelse kalbinizdeki o güzellik yemeğinize yansıyor. Biz de bugün işte size çok güzel bir şekilde hingel dediğimiz yemeğimizi hamurunu açarak size güzel bir sunum yapacağız inşallah. Şimdi birader bunu böyle yaparken tabii ki güzel bir şekilde var var.
Taktik var mı hocam? Bir taktiği var mı?
Yuvarlayacaksın işte, hep böyle topu yuvarlıyorsun ya. <laughs> Bu sefer de hamuru yuvarlayacaksın. Hatta ben bazen atıyorum bu hamuru. Hamur oradan gidiyor, geri geliyor. Bazen de gelmediği de oluyor ama olsun. Evet.
Dökeyim mi hocam?
Hı hı. Dök biraz yavrum. Şey gibi dökseydin bizim marka Nusret gibi pata pata pata.
Nusret gibi mi? Hocam mutfağa girer misiniz normalde?
Girerim. Çok iyi de mesela ben biliyorsun anne benim Sürmeneli, babam Rize Ardeşenli. Ee, Karadeniz yemekleri, muhlamalar falan çok güzel yaparım. O yüzden de e, o anlamda da e, evde özellikle benim oğlan ister. Mutlaka oğlana da onu yapmış oluruz.
Hocam bir anda nasıl oldu hamur?
<laughs> Evet, değil mi? Şimdi bak işte kapanan takımları açmak için onun bir taktiği var. Dolayısıyla hamurun açmanın da bir taktiği var. Ee, böyle yaparak bu hamurun bu güzelliğini en güzel şekilde açmış oluyorsun. İşte bu. Çok ince olması e, gerek yok.
<laughs> Karşı tarafın görünmesine gerek yok değil mi hocam?
Yani daha ne olsun. Gördüğünüz üzere muhteşem hamurumuzu açtık. Hingelimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, ben e, tabii takımda futbolcu kesme konusunda uzmanım. Formunu iyi olmayanlara, verdiğim görevi yapamayanlara malum kesebiliyoruz. O yüzden de şimdi hingelimizi keseceğiz. İstiyorsan sana da vereyim.
Evet hocam, ben çalışmadım.
Hani bıçak direkt elden vermemiş olayım. Böyle güzel bir şekilde hem bastırmayı orada kare kare kesmiş olacağız.
Ben de şöyle.
Bak buradan böyle bu şekilde kesmelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra hingelimizin hamurunu en güzel şekilde açmak için pozisyonunu halletmiş oluyoruz kardeşim. Yani burada havaya kaldırmadan, yere düşürmeden direkt oynanan oyunun hamuru bu.
En güzel şekilde açarak, tadına lezzet katarak, niyet edip, niyet eyleyerek yaptığımız hamurumuz. Bu da e, deplasman lezzetleri de yemek yapmayı daha bizden daha çok seviyor maşallah. Hanım eli gibi bu işi seviyormuş da adama T R T'de spikerlik vermişler. Biz adamı şey zannediyorduk. E, meğersem yemek yapmak için doğmuş bir evlat bu. Anaları, anası, anası gurur duyuyor evladıyla.
Seviyorum hocam, mutfağı severim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Hocam özellikle son dönemde, ya her zaman öyle aslında da özellikle son dönem mimiklerle hingel tarifi midir hocam?
Hingeli şimdi yemeğe, deplasman lezzetlerini tadına bakma. Yiğidolar diyarında hep birlikte keyfin tadını çıkarmaya. Kendi ellerimle açtım, size en güzel şekilde hazırladım. Hin geldi, dön geldi. Ondan sonra ne olursa olsun gel dediğimiz Sivas'ımıza, Yiğidolarımızın şehrine size parmaklarınızı yiyecek. Hem de böyle birbirinden keyifli, keyif alacağınız Bülent Usta'nın da lezzetlerini. Şimdi bismillah.
Evet hocam, masa çok güzel görünüyor.
E burada şimdi sevgi var. Niyet ettik, niyet eyledik var. Kardeşim kaşığını al. Feskutan çorbamızın, babaannelerimizin, anneannelerimizin, o dünya güzeli varlıklarımızın annelerimize hediye ettiği özel bir çorba. İçinde kemik suları falan da var. Üzerindeki sosuyla, lezzetiyle yedikçe keyif alacağım bir çorba. Afiyet olsun. Oh. Oh. Hmm.
Çorbadan aldık hocam.
Evet.
Devam edecek misiniz hocam? Alayım mı kenara?
Çorbayı yiyeceğiz, öyle yok. Bunları burada bıraktık mı o, sünnetleyeceğiz hep beraber. Burada dükkanda ne var ne yok hep beraber sünnetleyeceğiz, yiyeceğiz. Evet, şimdi madımak yemeğimiz diyoruz biz ona.
Madımak yemeği kaşığımızı vereyim.
Normal şartlarda bu madımak yemeğimizin en büyük e, güzel tarafı çorba gibi diyebilirsiniz. Afiyet şekerle hep beraber yiyoruz inşallah.
Gördün mü? Ya, ya. Böyle güzel olur işte.
İlaçlarımızı aldık hocam, bir yandan da sohbet edelim mi?
Oh. Edelim birader.
Hocam her zaman basın toplantılarınız, az önce içeride de sormaya çalıştım ama beni susturdunuz.
Evet.
Basın toplantılarınız her zaman ilgiyle izleniyor ama artık basın toplantılarını bekler olduk. Bu hafta ne olacak diye.
Şu şimdi eskiden söyleyerek birçok şeyi halledemezken konuşmadan sadece mimiklerle birçok şeyi halledebiliyoruz. Hatta bir kamyon şeyi halledebiliyoruz. Ee, sen sus gözlerin konuşsun diye bir şarkı vardı. Ebru Gündeş'in miydi? Tam hatırlamıyorum ama.
Evet, öyle. Evet, evet.
Dolayısıyla bazen gözlerle konuşulması lazım. Biz maalesef bardağın dolu tarafına bakmayı sevmiyoruz. Hep bir boş tarafından bakıp insanları bu ülkede neler yaptığına ya da neler yapabildiğine, nasıl bir kalbi olduğuna, neyin mücadelesini ne şartlarda verdiğine, bu şartların ne kadar zor olup olmadığına bakmadan ya da bir sürü dönen e, sistemin içerisindeki çarpıklığın doğrultusunda hep bir şekilde birilerine bir karar vermeye çalışıyoruz. Ben de bazen evet sevgimi göstermek için, merhaba demek için el sıkıyoruz. Bazen bize bir şeyler söylediklerinde onlara, onların tarzında değil ama sen kendisinin aynaya baktığında kim olduğunu gören bir vasıfla ona gereğini söylüyoruz. Dolayısıyla sus e, ve konuşma çok daha etkili olduğu düşüncesindeyim. <laughs> Gerçekten de konuşarak hiçbir şey anlatamadım. Susarak çok şey anlattım.
Bayağı da etkili oldu hocam.
Evet.
Sosyal medyada özellikle.
Kesinlikle. Kesinlikle kardeşim benim.
Mimiklerle birçok şeyi anlattınız. Hatta tarifi de verdiniz içeride.
Aynen. E, her yerde mantı yersiniz. Mantının değişiklikleri vardır. E, bizim mantımızın bir güzel tarafı da şu. E, el emeğiyle açılmış mantı bunlar. Yani böyle e, hazır mantı değil. Sivaslılara has annelerimizin burada evlerine git bugün hangi eve gidersen gidin mutlaka buna tarzında bir yemek vardır. E bir de ülkenin yedi milyon Sivaslı var. Mübarek nasıl bir şey olduysa nüfus kağıdını biz buradan mı dağıttık? Yoksa gerçekten Sivas'tan mı dünyaya yayıldık, üredik onu da bilmiyorum bak. <laughs> O kadarını söyleyeyim yani. Buyur kardeş, beraber olsun, güzel olsun.
Mantıdan da alalım hocam.
Hani doldurduğunda e, bir kaşığı kırk tane almaz ama yok o kadar kırk tane öyle ağzına atamazsın da bundan on tane atsan yeter ama biz üç tane atalım.
kırk tane mi gelmesi lazım? Hocam Sivas'ı nasıl anlatırsınız? Şehri.
Sivas'a baktığımızda yiğidosu var. Mert insanları var. Ee, Sivas'ta evet çok özel bir kangalımız var. Balıklı gölümüz var. Orada doktordur onlar. Sıcak Çermik terminalde hem otelimiz var hem de kaplıcalarımız var. Orada insanlara şifa, fizik tedaviler veriyoruz. E, Balıklı Göl'de doktorlarımız dünyada hiçbir yerde yok. Buraya özel bir has. Bizim kangalımızı övmeye yer yok. Aslan ötesi bir kangalımız var, cinsimiz var. Onlarla beraber bir de Sivasspor'umuz var. yirmi senede Sayın Mecnun Otyakmaz Başkan'ın önderliğinde Türkiye'de borcu olmayan tek kulüp olma özelliğini taşıyan, bununla beraber U E F A'ya gitme başarısını defalarca, Şampiyonlar Ligi'ne gitme başarısı gösteren, yirmi yıldır bırak Avrupa'ya, Edirne'nin dışına çıkamamış birçok Anadolu takımının olduğu yerde Sivasspor'u bu başarıların bir bölümünü benim, bir bölümünü Sayın sevgili Rıza Çalımbay hocamın yaşattığı bir Sivasspor'umuz var. Onunla beraber de işte şimdi tadına doyum yapam- doyamadığımız
Evet hocam, yemekleri de soracağım. Sizin favorinizi sorayım.
bunların hepsi bir favori be birader. Ya bunların hangisini seçersen seç, hangisini yersen ye, yani tadı damağında kalır. Parmaklarını yersin. Hatta öyle bir <laughs> biri gitti.
Biri, biri gitti hocam benim.
Parmaksız kot atlı olarak tarihe geçti.
Hocam Sivas'a deplasmana geldik.
Evet.
Akşam maçımız var.
Evet.
Bize Bülent Uygun bir menü yapsa.
Hı hı.
Sabah, öğle, akşam.
Parasıyla mı bedava mı?
<laughs> Ismarlarsınız diye düşünüyorum hocam.
Evet, ısmarlarız zaten ya. Şu ana kadar dört yüz elli tane forma göndermişim. Yani bir dört yüz elli kişiye de bir yemek ısmarlayacak gücümüz var elhamdülillah. Öncelikle çorbamızı tabii ki bir menüde.
Sabah çorba mı hocam?
Sabah çorba içeceksin. Yani kelle paça da yiyebilirsin. Hamama gidebilirsin burada. Aa, kelle paça yenir elle mi diyorlardı. Öyle bir şey hatırlıyorum benmiş. Yani ben hiç sabahleyin <laughs> gitmedim hamama da. Ben sabah burada Kurşunlu Camii'ne, <laughs> yok şeydeki Sivas Camii'ne, oralara gidiyoruz da millet bazıları hamama da gidip çorbasını orada kelle paçayla yiyor. Ama çorba sabahtan başlayabilirsin. Sonra
Pesküten çorbası sabah menüye yazalım hocam.
yazalım abi. Bunu köşeye koy. O feskutan çorbasını içelim orada.
Öğlen
Öğlen geldik. Bir şey yememiz lazım. Bununla beraber bir kere madımağı yiyelim. Niye ya? Bir kere toksinler, moksinler var birikmiş. Stres bir sürü. Bu stres, bu yoğunluk, bu şey kimden çıkartacağız? Türkiye'deki yirmisi Süper Lig, yirmisi de P T T Ligi olmak üzere geri kalanı antrenörler var. Yapıştırın, yüklenin. Yüklen baba, yüklen. Biz tabii burada hep karşılarız, göğüsleriz sizi. Ee, bu sıkıntıları da atabilmek için madımak yemeği yememiz lazım ki damarlardaki, tabii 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 damarlardaki bütün stres atıyor.
strese birebir mi hocam?
Ben yemediğim gün çok sinirli oluyorum. <laughs> Yani öyle bir psikopata falan bağlıyorum. Öyle bir durumum var. Madımak çorba şey, yemeğiyle e, öğlenimize başlayıp bak parmak sarması dolma helalinden buradan direkt mideye dolmayla da seni e,
O zaman madımak ve öğleye de dolmayı sarmayı yazdık.
dolmayla dolma bir tane de hamur işi yapalım ben. Bir mantının istersen e, ağır olmaz be.
Ağır olmaz mı hocam?
Bunu yeni, bunu çorba niyetine yedik. Bunu garnitür niyetine yedik.
Tamam.
Bunu da ana yemek niyetine e, mantımızı güzel bir şekilde yiyerek, hem çünkü böyle e, besi protein anlamında da karbonhidrat anlamında da çok şey.
Ana yemek. Akşam
Akşama geldik. Şimdi akşamın tabii bir keyfi var. Bu keyfin içerisinde yememiz gereken çok özel bir yemeği var. Bu yemeği de beraber demin hamurunu birlikte açtık. Gördüğün gibi hamuru çeviriyorsun falan filan. Yani bu konuda da iyi uzman. Yani top çevirme gibi hamur çeviriyorum. Hatta bu işi daha mı iyi yapıyorum acaba, bu işe mi dönsem diye düşünmediğim de oluyor. Döneyim mi?
Yapma ya. Kitap yazdık bu kadar. Boşuna mı yazdık ya?
Akşam da hingel mi hocam?
Hingel, dön gel, ne olursan olsun yine gel, Sivas'ımıza gel.
Menümüz.
Bu güzel yemeğin tadına bak kardeş. Allah'ım damlıyor, güzelliğe bak. Hadi bir tane gönderelim.
Tadına da bakalım, evet hocam.
Baba devamlı şeyde işarette. Tek parmak o kaldı da o yüzden. Gelelim ondan sonraki sürece. Ee, böyle bir içli köftemiz var.
İçli köftemiz.
Bunu da verdim mi? Anam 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 diyorum sana. Keyfinden doyum olmaz. Hmm. Bu da dükkanı yedi be.
Ben sizi konuşturup bir yandan yemek yiyorum hocam.
Tabii sen öyle çok kurnaz çıktın. E tabii çay, kahvenin kırk yıl hatırı var dediler. Artık kahve de ısmarlamaz oldu millet. Onunla beraber tatlımızı da ikram ettiğimizde zaten en sonunda bunu yaptığımızda hadi be bundan daha keyifli bir dünya olmaz deyip mideye indiriyoruz. Lokum.
Ben de yiyeyim hocam.
Kahveyle gidiyor. Ye yavrum ye. Anam bakmıyordu, ben bakıyorum sana. Daha ne istiyorsun? Bunlar her gittiği yerden yedi doymadı gözü ya.
Hocam zayıf mı ama?
İşte ne yapıyorum ben de anlamadım ki.
Hocam takım nasıl gidiyor? İnişler çıkışlar oldu.
Şimdi demin geçti buradan geçti gidiyordu. Nereye gidiyor bilmiyorum ki. Yani valla eldeki imkan ne? Bütçen ne? Kadro yapılanması ne? Transferler gelmesi bir dert. Şehrin bulunduğu konum güzel. İşte yemek güzel. Anadolu'da yaşanan en büyük problemlerin başında bunlar geliyor. Dolayısıyla takımsal anlamda çok kaliteli, karakterli. Biz zaten bir arkadaş havasını yaratmaya çalıştığımız bir takım var. Bu sevgili Mecnun Otyakmaz Başkan'ın özellikle e, Sivasspor kültürünü oluşturmada çok büyük emeği oldu. Yani bu takımın bütün planlamasını, sistemini, kurumsallığını, her şeyini kuran kendisi. Zaten ona da Sivas şehri yedi milyonlu kendinden biri, kendi ailesinden biri olarak fazlasıyla görüyor. Dolayısıyla biz Sivasspor olarak onun kültürünü devam ettirmeye çalışan bir yönetim var. Bahattin Eken Başkan ve yönetimi, çok değerli yöneticileri de var. Onlar da sağ olsunlar ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor.
Hocam bir ara istifa etmeyi de düşündüğünüzü söylediniz. O süreci anlatmak ister misiniz?
Yani tabii çok yoruluyorsunuz. Ben buraya kendi ailemden bu kadar fedakarlık vererek kendimi adadığım bir ortamda o sevgiye inanmışlığı istiyorum. Bazı bizimkiler de böyle bir enteresan konuşuyorsun. Niye konuştun? Konuşmuyorsun. Niye konuşmuyorsun diyor. E dedim bir konuşmayın bakalım ne olacak? Konuşmadım. on kişi kendi aralarında ancak konuşabildi. Ben bir konuştum mu Türkiye konuşuyor. E dolayısıyla demek ki benim konuşmam gerekiyor. Eğer ben Sivas'ın hakkını savunuyorum, Sivasspor'un hakkını savunuyorum, onun mücadelesini veriyorum. Herkese sevimli gözükmesini de bilirim. Aa ben şöyle falan. Olamam. Ben Türk'üm.
Ve hayatım boyunca e, dik yürüdüm. E, o yüzden de bir şey varsa onu söylerim. Kimseden de haksızlığa karşı bir şey istemem. E, böyle durumlar olduğu bir ortamda e, bir sürü hakları yenildi Sivasspor'un. Ben isyan ediyorum. Bardağın boş tarafını görmekte olan bazı kişiler böyle bir şey yapınca tamam o zaman dedim ya. U E F A'ya götüren ben, Şampiyonlar Ligi'ne götüren ben, tesislerin yapımını yapan ben, stat yapan ben, cami, okul, mescit bilmem ne, takımın toplanması, para bulunması falan yapan ben. E bu kadar eleştiri alacağım. Niye? Arkadaşım mutlu değil, bilmem ne değil. Öyle bir dünya yok dedim. O zaman Abbas bana. Sonra bir baktım Reyman Hacılar falan kapıyı kilitlemiş. Sen gidersen biz de gideriz. O durum yok. Başkan hayatta bırakmayız. Sonra sevdiğimiz diğer dışarıdan insanlar aradı. Hayır dedim, hiçbir yere gidemezsin. Sen e, bizim yedi milyonun dedi altı milyon dokuz yüz doksanı seni severken on kişi on beş kişi belki onların başka bir düşünceyle sana yaptığı şeyi kabul etmiyoruz. Siz istifanı da kabul etmiyoruz. İstediğin kadar istifa et dediler. E dedim o zaman bu saatten sonra da söylenecek bir şey yok. Ben de ne yaptım? Ondan sonra çektik besmeleyi, okuduk amentüyü, yaptık Müslüman. Hayırlı cumalar Hacı abi.
Hocam şimdi sağ kenarına baktığımızda biz sizi her zaman, her an antrenmanda dahi farklı bir eşofmanla bir şekilde şık görüyoruz.
Evet.
Bu seçimleri siz mi yapıyorsunuz yoksa eşinizle birlikte mi?
Yok. Şimdi benim giyim tarzımı tabii ki e, çok sevdiğim değerli eşim, e, çocuklarımın annesi Özlem Füsun Uygun yapıyor. Zaten sosyal medyayı da çok fazla ben kullanmadan onun özellikle e, gerek giyimimi e, Hatice ve Nalan diye onun çok sevdiği arkadaşları var. Onların üzerinden kreasyonlarımızı genelde o alıyor. Bütün şeylerimi onu alıyor. Bizim sadece evdeki prensibimiz şu. Sabah kahvaltısı kaçta olursa olsun çocuğumuzla birlikte o kahvaltı evde yapılacak. Akşam yemeği saat beşte de olsa altıda da olsa hep birlikte yenilecek. O saatten sonra ben çıkar. Çocuğumu uyuttuktan sonra çıkarım. Sabaha kadar serbestim. Öyle öyle gezerim, istediğimi yaparım, istediğim gibi de bir erkeğim yani elhamdülillah. Ee, işte geceyi teheccüdü Eyüp Sultan'a gittiğim olur. Oradan e, kalkarım sabah namazına Yuşa Hazretlerine çıkarım. E, Tokadi Hazretlerine giderim falan. Bu benim tarzım. Yaradan'dan dolayı Yaradan'ı seviyoruz. Yaradanım da bana e, dünya iyisi, dünya güzeli bir hanım nasip etti. Herkesin eşi kendine göre en güzeli. Evlatlarım var, Allah onlara sağlık versin. Bütün çocuklara sağlık, sıhhat versin. Ülkemize mutluluk, huzur, güzel günler versin. Hep birlikte güzel günlere, böyle güzel güzel yemeklere, güzel güzel sohbetlere birlikte olmak dileğiyle, sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hep birlikte kalın. Allah'a emanet olun.
Hocam kapattınız programı ama kapatalım mı?
Artık kapat yeter ya arkadaş, birader bunları yiyelim yani. Bunları yemeden <laughs> olacak gibi değil. Dükkan doldu taştı, milleti içeri alamıyoruz. Şuraya bak, yüzlerce müşteri içeri girmeye çalışıyor. Camı falan tekmeleyecekler.
Kapatalım mı o zaman hocam?
Sonra bizi diyecekler. Kapatalım o yüzden.
O zaman anonsu da izninizle ben yapayım hocam. Siz kapattınız ama.
Hadi yap artık sen de.
Deplasman lezzetlerinde bu hafta Sivas'taydık. Teknik direktör Bülent Uygun'la birlikte mutfağa girdik.
Hingel yapmaya çalıştık. Çok güzel yemekler de tattık. Güzel de bir sohbet oldu hocam. Ağzınıza sağlık, elinize sağlık. Çok teşekkürler. Asker selamıyla kapatalım mı?
Afiyet olsun.